Evet, burası Beşiktaş Bir Levent Çarşı Binbir Çiçek Sokak. Binbir Çiçek Sokak yani Zincirlikuyu B P ve e, Balta, Baltalimanı Le, e, Levent Semt Polikliniğin olduğu sokağın olduğu yer Binbir Çiçek Sokak. Burada yolun çıkışına sağ tarafta büyük arabalar park ettiği için biz Büyükdere Caddesi ana caddeden gelenlerin önüne çıkıyoruz. Burası Levent Semt Polikliniği. Fakat burada şu var. Bakın çok rahat bir şekilde burada Bank Mellat'ın olduğu ve başka bir e, firmanın olduğu yerde bakın yaklaşık sekiz metre sekiz metre e, büyüklüğünde, belki de daha fazla, on metreden de fazla kaldırım var. Bu kaldırımı buradan alıp sağa doğru daha daraltıp vatandaşların sağa dönmesi sağlanır ve şu yol üzerinde duran arabalar daha sağ tarafta durmuş olur. Ve ben de şu anda yola çıkmak için bu sağda duran arabalar yüzünden bu sağda duran arabalar yüzünden ana caddenin üstüne çıkıyorum ve tehlike oluşturuyorum. Hem zaman kaybı hem de tehlike. Bakın yamukluğu da görüyorsunuz. Bu şekilde bakın orada kaldırım geri ileride, burada geride. Burası Karakol Sokak. İşte bu da büyük eski bir otel. Şu anda otel olarak. Şimdi şu anda da Bir Levent Çarşı'ya geliyoruz. Çarşının girişi Büyükdere Caddesi'ndeyiz. <clears throat> Burada yapılması gereken <clears throat> Binbir Çiçek Sokak'tan çıkıştaki sağ taraftaki büyük kaldırımın daha daraltılması, böylece gerekirse otopark olarak kullanılsın, hiç önemli değil, zaten kullanılıyor. Yol üstündeki otopark yolun içine almış olacak. Böylece Binbir Çiçek'ten çıkanlar da yoluna çok daha rahat şekilde devam edecek. Şu anda Levent Kanyon istikametindeyiz.